Merhaba, iyi akşamlar sevgili yarışseverler. Bugün 12 Eylül Cuma günü Belmont yarışlarıyla karşınızdayız. Güzel bir yarış programı bizleri bekliyor. 9 koşuyu siz yarışseverlerle beraber değerlendireceğiz ki bunların son 3 tanesi çim pistte yapılacak. Hava ve pist durumuna gelirsek hava bugün güneşli New York bölgesinde ve yarışlarda gayet uygun bir ortamda, normal koşullarda yapılacak. 9 koşuluk yarış programında 2 tane altılı bizlerle beraber olacak ki bu iki altılı da ayrı ayrı banko isimli bankolu safkanlarımız olacak ki bu safkanları siz daha küçük kuponlarda da değerlendirme imkanınız var. Günün hava ve pist durumunu gördükten sonra artık yarışları değerlendirmeye geçebiliriz ki günün birinci koşusu 1400 metre kum pistte maiden, dişi atlara ait bir maiden olarak önümüze çıkıyor ki bu koşuda 4 numaralı Probable Angle isimli safkanın yarıştan çıkması aslında yarışı biraz daha kolaylaştırdı ve 5 numaralı Beloro isimli safkanı siz yarışseverlere banko olarak önermek doğru buldum.
Çünkü son yarışlarında yaptığı gerçekten yarışları bu grubu geçmeye fazlasıyla uygun. Startta ufak bir sorun yaşasa da iki yarışında da sonlarda yaptığı ataklarıyla gerek Shakti'nin gerekse Victory Hall isimli safkanların arkasında yaptığı ikincilikler, üçüncülükler bence bu koşuyu kazanmaya fazlasıyla yeterli. O yüzden siz yarışseverlere ben 5 numaralı Belora'yı banko olarak öneriyorum. Geçelim günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusunda başka bir 3 yukarı İngilizlerin satış meydan koşusu bizi bekliyor ki bu koşuda aslında küçük kuponlar için banko önerebileceğim isim 6 numaralı Surgeon Cups isimli isim, safkan olacak ki bu safkan yaptığı son iki yarışında gerçekten bir boy ve 1,5 boy farklarla birinciden bu kadar farkla bir beşincilik, bir ikincilik elde etti ki bu grubu geçmeye fazlasıyla yeterli dereceler bunlar. Fakat birkaç tane ilginç isim var bu yarışta. Küçük kuponları her ne kadar 6 numaralı Surgeon Cups'ı bank olarak önersem de daha geniş kuponlar için birkaç safkan daha önereceğim. Bunlardan bir tanesi 2 numarayla bu koşuya katılacak olan Div isimli safkan ki son startında startta çarpışarak çıktığı için koşunun hiçbir yerinde koşuya giremeyen safkan yaptığı düzlük ataklarıyla aslında bir dördüncülük elde etti ama o yarış kesinlikle ölçü alınmamalı. Div o yarışta starttan düzgün çıkmış olsaydı belki de yarışı kazanabilecek potansiyelde bir attı. O yüzden bugün daha iyi bir, daha düzgün bir start çıkışıyla bence koşuyu lehine çevirebileceğini düşünüyorum. Bu koşuda İlkay Kantarmacı'nın antrenör ettiği 3 numaralı Ayret isimli safkan var ki 17 Haziran'da satış koşusuna alınan bu safkan hemen 7 gün sonra 24 Haziran'da bir yarışa yazıldı ve o gün bir boyluk farkla dördüncülüğü elde etti. O günkü yarışından sonra ara veren safkanın hazırlıkları gerçekten güzel duruyor. Bence bugün için daha fit olan bu safkanın yarışını yaparsa, yani idmanını yarışlara yansıtırsa bugün için koşunun bombasını patlatabilir. Kim o? 3 numaralı Ayrete. Koşunun bir diğer şanslı ismi ise 5 numaralı Metatron olacak ki bu safkanın son yarışları sizi aldatmasın. Gerçekten çok kaliteli safkan ve son yarışında jokeyini düşürdüğü için derecesiz bir şekilde yarışı bitirdiği gözleniyor. Zaten ondan sonra verdiği aradan sonra toparlanmış ve yaptığı işler gerçekten çok değerli işler. Saratoga pistinde 800'ünü 47, iki tane 800'ünü 47 ve bir tane 800'ünü 48 işiyle bu yarışa nedenli fit olarak geldiğini bize gösteriyor. O yüzden mutlaka kuponlarınızda bulunsun derim. Birinci altılı ganyan şablonumuz solda gözüktüğü gibi karaoke kodunu okutarak ulaşabileceğiniz bir şablon. Aynı zamanda bitalih.com adresinde hazır kuponlar bölümünde de ulaşıp iştirak edebileceğiniz bir kupondur. Geçelim günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusu aslında bugünün zor yarışlarından bir tanesi.
Ben ilk şanslı ismi 3 numaralı Torpedo Run isimli safkana vereceğim ki son yarışında bu safkan Park Hipodromu'nda koştu ama sonlarda adeta uçtu diyebiliriz. Çok güzel bir ara kapattı, geldi ama üçüncülükte kaldı. Bugün için değişen jokey Dylan Davis'le bence daha iyi bir yarış yapacak 3 numaralı Torpedo Run. O yüzden ilk sıradan siz yarış severlere önermek istedim. Bu koşunun bir diğer şanslı ismi ise Selin 7 numaralı koşuya katılacak olan Acid ki Safkan şu anda gayet sürpriz bir pozisyonda duruyor ki son yarışında 18 boyla 8. lig elde eden bu safkanın yarışını kesinlikle ölçü almayın derim. Daha önceki yarışları, daha önceki performansları bu grubu geçmeye fazlasıyla yeterli ve bugünkü durumu sürpriz bir durumda bu yarışa girerken sürpriz bir şansla bu yarışa giriyor. Son yarışını kesinlikle ölçü almayın. Bu safkan bugün çok farklı bir yarış gösterebilir. Koşunun üçüncü şanslı ismi ise 1 numarayla bu koşuya katılacak olan My Man Matty isimli safkan ki aynı zamanda da ekürisi var. Çok önde sert temposuyla tanınan bir safkan yakalanmadığı sürece koşularda başarılı olabiliyor. Ben o yüzden 3. sıradan siz yarış severler önermek istedim. Koşunun 4. şanslı ismi ise bu koşuya Rajiv Marak'la katılacak olan Heavyweight Champs isimli safkan olacaktır. Sol ekranda görüldüğü üzere birinci ve altılı ganyan şablonumuz gözüküyor. Oradaki scan kodunu okutup bu kupona ulaşabilir. Aynı zamanda da bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşabilirsiniz. At ekleyip at çıkartabilip iştirak edebilirsiniz. Geçelim günün koşu 4'üne ki koşu 4'te aslında kalabalık tutulması gereken başka bir yarış diye düşünüyorum. Ben ilk şanslı isim 1 numaralı Ranger Battalion isimli safkandan kullanacağım. Son koştuğu 3 yarışında gerçekten adeta performans olarak bir devamlılık gösteriyor bize. Her ne kadar ufacık bir start problemi olsa da son koştuğu 3 yarışından 2 birincilik ve 1 ikincilik elde eden bu safkan Linda Rice'ın Belmont Hipodromu'nda ne kadar baskın bir trainer olduğunu unutmamak kaydıyla ilk sıradan önermek istedim. Bu koşunun ikinci şanslı ismi 6 numarayla bu koşuya katılacak olan House United isimli safkan ki bu safkan gerçekten Saratoga Hipodromu'nda koştuğu yarışlar çok çok güzel yarışlardı ama bir türlü kazanamayı başaramamıştı. Bugün için Manuel Franco idaresinde safkanın çok daha iyi bir yarış sergileyeceğine inanıyor. İkinci sıradan siz yarış severlere önermek istiyorum. Koşunun üçüncü şanslı ismi 2 numarayla bu koşuya katılacak olan ve favoriler arasında olan Commuted isimli safkan gibi bu safkan önde sert tempo yaptığı yarışlarda çok daha başarılı koşuyor ama bugün için bu yarışta birkaç tane tempo atı var. O yüzden ben biraz daha gerilerde kuponumda bulundurdum 2 numaralı Commuted isimli safkanı. Koşunun sürprizini ise 4 numaralı Registration safkandan bekliyorum ki Katie Davis ile beraber adeta uyum içinde olan bu safkanın son yarışı Bence çok güzeldi ve bu grubu geçmeye de yeterli bir yarıştı. Aldığı 79 Beyer Speed'ini tekrarlarsa bu koşunun sürprizini 4 numaralı Register kolay bir şekilde yapabilir. Siz yarışseverlere hatırlatmak istedim. Geçelim günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusu başka bir zor yarış ki bu yarışta ilk şanslı isim 5 numarayla bu koşuya katılacak olan Turkish Pistachio isimli safkan olacak ki bu safkan Türk at sahiplerinden Gökmen Kaya'nın sahibi olduğu bir safkan ve Carlos David bu safkanı Gulfstream Park Hipodromu'nda hazırlarken bir anda New York bölgesine göndermek istedi ve bu bölgede yarıştırmak istedi. Önce Saratoga'ya kaydolan safkan o gün için yarışın ana ekranına giremedi. Yani yedekte kaldı ve bugün çok daha uygun grubu bulmuş olan Turkish Pistachio hem sürpriz hem de güzel hazırlıklarıyla bence koşuyu kazanmaya çok yakın. İkinci şanslı isim ise 7 numarayla bu koşuya katılacak olan Leclerc isimli safkan olacak ki Biolime'ın bu derece böyle ikililerde ne kadar önemli bir aygır olduğunu hepimiz biliyoruz. Dördü yarış çimdeydi. Bugün için o yarışta çok büyük varlık gösteremedi ama bir tecrübe elde etti. O yüzden 7 numaralı Leclerc bence 5 numaralı Turkish Pistachio'nun yani Türk fıstığının en yakın rakibi olacağını düşünüyorum. Bu koşuda 1 numara start alacak olan Golden Miracle aslında sürpriz bir pozisyonda bizlerin karşısına çıkıyor ama bence işlerindeki gariplikler bu safkanın saklandığı yönünde bir izlenim yarattı. Ben de o yüzden 1 numara Golden Miracle'ı işlerinin doğru olmadığına inanarak bence koşunun bomba ismi olarak siz yarışseverlere önermekte hiç çekinmedim. Koşunun 3. şanslı ismi ise 3 numarayla bu koşuya katılacak olan Full of Attack isimli safkan olacak ki Tacitus'un artık Taylar'ın yavaş yavaş yarış kazanmaya başladığını bu sonbahar itibariyle görmeye başlayacağız. O yüzden 3 numaralı Full of Taxes'da altılı kuponu yapmayın derim. Geçelim günün bir diğer önemli koşusu olan 6. koşusuna ki 6. koşusunda başka bir banko safkan siz yarışseverlere önereceğim. O da 5 numarayla bu koşuya katılacak olan Sounds Like a Plan. Bu safkanın son 3 yarışına baktığımız zaman adeta çok daha sert gruplar arasında temponun altında ezilen bir safkan oldu ama son yarışında geçildiği at da gerçekten çok iyi bir attı. Bugün çok fazla temposuna girebilecek bir at da görmüyorum bu yarışta. O yüzden ya çıktığı gibi bitirebilir ya da giden bir atın arkasına konumlanarak bir şekilde yarışı lehine çevirebilir. Bence Sounds Like a Plan için kolay bir yarış ve bugün bankosu olarak siz yarışseverlere önermek istedim. Geçelim günün bir diğer koşusu olan 7. koşuya ki Bu koşuda iki safkan önereceğim size. Bunlardan bir tanesi 2 numaralı Aggregation, diğeri ise 4 numaralı bu koşuya katılacak olan Palace Boss isimli safkanlar gibi. Bu iki safkan son yarışlarında aynı yarışta koştular ve biri ikinci, biri üçüncü oldu. Ben Palace Boss'u bir tık daha fazla beğenirken Aggregation'ın da aradan sonra yaptığı yarış daha da hoşuma gitti. O yüzden küçük kuponlar için 2 numaralı Aggregation'ı banko olarak kullanabilirsiniz. Ama orta ve büyük kuponlar için ise 4 numaralı Palace Boss isimli safkanı asla bu kuponunuzdan eksik etmeyin. Her ne kadar Aggregation'ın yarışı daha ufuk, daha ışık verici olsa da bence Palace Boss da güzel yarış koştu o gün. O yüzden bu iki safkanı ayırmama taraftarıyım. Ama küçük kupon yapıyorsanız ise o da orada 2 numaralı Aggregation isimli safkanı banko olarak önerebilirim. Geçelim günün diğer koşusu olan 8. koşuya. Günün 8. koşusu çim pistte yapılacak olan çok zor bir yarış. Her ne kadar 3 numaralı Iron Max bu koşunun favorisi olsa da bence Flavien Prat'ın binmesiyle biraz da gereğinden fazla bahis alıyor. Tamam, form durumu iyi, görüntüsü iyi ama geçilmeyecek bir at da değil. Her ne kadar olumlu ve olumsuz noktalar olsa da ben 3 numaralı Iron Max'ı ilk sıradan öneriyorum. Rakibi 4 numaralı bu koşuya katılacak olan Charles G isimli safkan olacak ki son yarışında çok daha iyi atların yanında bence başarılı koştu ve yaptığı üçüncülükte bence gayet tatminkardı. Çok da performansı düzgün bir şekilde devam ediyor. Bugün için koşunun da süratle gideceğini öngörüyorum. Bugün için o sürati de değerlendirecek ve kazanmaya da çok yakın bir spotta olduğuna fikir kıldım. 4 numaralı Charles J isimli safkanın. Bu koşuda 5 numara start alacak olan Real Savvy her ne kadar az yarış koşmuş olsa da bence güzel atlarla büyük yarışlar koşmuş ki az önce tek attığımız Sounds Like a Plan'ın arkasından da güzel bir üçüncülüğü var. Bugün Flavien Prat'ın bu atı seçmemesi atı 3. 4. sırada yönlendirmiş ama bence Miguel Clement burada Joel Rosario'yu kendisi seçti. O yüzden Flavien Prat diğer ata binmek zorunda kaldı. O yüzden 5 numaralı Real Savvy en az 3 numaralı Iron Max kadar şanslı olduğunu siz yarışseverlere hatırlatmak isterim. Koşunun bombasını ise 10 numarayla bu koşuya katılacak olan Unexperienced isimli safkandan bekliyorum ki kendi Carmouche bu tarz atlara çok iyi biniyor. Güzel bir tempo atı. Son yarışında yüksek tempoda önde kaçmakta olan atlara ayak uyduramayınca bence bir varlık gösteremedi ama bugün için uygun bir yarış ve koşunun bombasını patlatabilir diye düşünüyorum. İkinci altı ganyan kuponumuz solda ekranda gözüküyor. QR kodunu okutarak bu kupona katılabilir ya da bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşabilirsiniz. At ekleyip at çıkartıp bir şekilde iştirak edebilirsiniz. Geçelim günün 9. ve son koşusuna ki bu 9. koşu aslında kolay gibi gözüken çok zor bir yarış. O yüzden ben biraz daha at yazma taraftarıyım. İlk sırada 8 numaralı bu koşuya katılacak olan Right to Win isimli safkandan bahsetmek isterim ki bu safkan Chad Brown'un hazırladığı ve bu yarışı 2'de 2 ile, yani son koştuğu iki yarışını kazanarak geliyor. Çok formda bir safkan ama biraz ağır kanlı bir safkan ve yarışta çok büyük bir tempo yok. Dolayısıyla bu safkanın geçilebilme ihtimali de yüksek. Her ne kadar favori olsa da ben ilk sıradan önersem de yanına at yazacağım. İkinci sıradan önereceğim isim ise 11 numarayla bu koşuya katılacak olan Anglitin isimli safkan olacak ki bu safkan son yarışında önde müthiş bir sıcak temponun, yani yüksek temponun olduğu yarışta dahi sonlarda geldi, kazanıra girdi ama yarışı kazanamadı. Yani o gün orayı kazanamayan safkan bugün burada daha yavaş giden yarışta gerilerde beklerse ne kadar başarılı olacak beraber göreceğiz. Ama ikinci sıradan siz yarışseverlere önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi 6 numarayla bu koşuya katılacak olan ve gerçekten sürpriz hanelerinde yer alan Hit Guard olacak ki bu safkanın son iki yarışı Tampa Bay pistinde gayet sert atlarla güzel yarışlar yapmış. Bence hazırlıkları da gayet tatminkar gözüküyor. Özellikle Saratoga çiminde yaptığı 849'luk işi ve bir sonra Saratoga çiminde yaptığı 1000'li 1.00 netlik işi bence bu yarışa fit olarak safkanı getiriyor. O yüzden koşunun bombasını 6 numaralı Hit Guard isimli safkan yapabilir. Koşunun dördüncü şanslı ismi ise 1 numarayla bu koşuya katılacak olan War Officer ki bu safkanın bir Warfront temsilcisi olduğunu unutmamak gerekir ki son koştuğu yarışında dışarılardan dolanarak pisti döndü ve düzlükte de çok ciddi ataklar yaptı ama iki boyluk farkla birinciden üçüncülükle ayrıldı. Bugün için kazanabilecek bir potansiyele giremedi ama biraz daha uygun bir yarış olduğu için bence bu yarışta kazanma ihtimali var. Ama ben bu yarışta sürpriz bir sonuç beklediğim için altılı kuponumda daha fazla atlara yer vereceğim. İkinci altılı ganyan kuponumuz ekte gözüküyor. Sol tarafta QR kodunu okunarak bu kupona ulaşabilir. Aynı zamanda bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşıp ekleme ve çıkarma yaparak iştirak edebilirsiniz. Cuma günü Belmont Park Hipodromu'ndaki yarışları, 9 yarışı siz yarışseverlerle beraber değerlendirdik. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum.